Önce birazcık su döküyoruz. Ayağa kalkabilirsin.
Tamam, ayağa kalkabilirim. İçebilir miyim?
Şimdi sirkeleri dök.
Ha? Yattım mı?
Aferin. Şimdi bekle.
Bilemiyorum şimdi.
Şimdi karbonatı kavanozun içerisine dök.
Tamam.
Şimdi bekle bekle, gel gel. Tamam.
Ne oldu şimdi?
Nehir'cim bir kase mısırları kavanozun içine dök. Bir avuç, bir avuç. At bakalım dans edecekler mi? Bak yukarı iniyor, aşağı çıkıyor. Bak dans etmeye başladılar, gördün mü? Hadi biraz daha at içine.
Tamam.
Biraz daha at.
Sana da.
Evet bak aşağı yukarı inip çıkıyorlar, dans ediyorlar, gördün mü?
Evet, sana daha yapabilir miyim?
Biraz daha atabilirsin.
Tamam. Hasta atabilirim. Hani bak dans ediyor. <laughs>
Tamam. Şimdi izleyelim mi beraber nasıl dans ediyorlar?